Sinema dünyasının heyecanla beklediği 96. Oscar ödülleri için geri sayım başladı. Amerikan Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından verilen ve film dünyasının enlerinin seçildiği Oscar ödüllerinin adayları belli oldu. Christopher Nolan imzalı Oppenheimer 13 adaylıkla zirveye yerleşirken rakibi Barbie filmi 8 adaylık elde etti. Daha vizyona girmeden ses getiren, vizyonda da fırtınalar estirerek izlenme rekorları kıran Oppenheimer ve Barbie bir ilke daha imza attı. Oscar tarihinde ilk kez aynı gün vizyona giren iki film, en iyi film kategorisinde aday gösterildi.
This is a national emergency. Our work here will ensure a peace mankind has never seen.
The world will remember this day.
Yorgos Lanthimos'un çok konuşulan filmi Zavallılar 11, usta yönetmen Martin Scorsese imzalı Dolunay Katilleri 10 adaylıkla Oppenheimer'ı takip ederken, Altın Palmiye ödüllü Bir Düşüşün Anatomisi ise 5 adaylığa uzanmayı başardı.
The day before he died. You need to start seeing yourself the way others are going to perceive you.
En iyi film dalında Oppenheimer, Barbie, Bir Düşüşün Anatomisi, Dolunay Katilleri, Zavallılar, İlgi Alanı, American Fiction, Maestro, Başka Bir Hayatta, The Holdovers filmleri aday gösterildi.
I find the world a bitter and complicated place, and it seems to feel the same way about me.
En iyi yönetmen adayları: Dolunay Katilleri'nin usta yönetmeni Martin Scorsese, Oppenheimer'la ödül sezonuna damga vuran Christopher Nolan, Zavallılar filmiyle yükselişe geçen Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos, İlgi Alanı filmiyle Jonathan Glazer ve Bir Düşüşün Anatomisiyle listede yer alan tek kadın yönetmen Justine Triet oldu.
MK2 Le Pacte, and thank you to my two daughters and Arthur Harari, I love you.
Oppenheimer filminde atom bombasının mucidi olarak bilinen Julius Robert Oppenheimer'ı canlandıran Cillian Murphy ve Maestro filminin başrolünde yer alan Bradley Cooper en iyi erkek oyuncu kategorisinde favori gösterilen adaylar arasında. Aynı kategoride The Holdovers'taki samimi performansıyla dikkat çeken Paul Giamatti, Oscar'a göz kırpan bir diğer favori isim.
This is your Rubicon. Do not cross the Rubicon.
Zavallılardaki zor rolünün altından ustaca kalkan ve kazanmasına kesin gözüyle bakılan Emma Stone'un en yakın rakibi Dolunay Katillerinin yıldız isimlerinden Lily Gladstone ve Bir Düşüşün Anatomisi filminde kocasını öldürmekle suçlanan bir kadını canlandıran Sandra Hüller en iyi kadın oyuncu adayları arasında yer aldı. Lily Gladstone, en iyi kadın oyuncu dalında Oscar'a aday gösterilen ilk Kızılderili olarak tarihe geçti.
Please send help. There's murder in Osage. The police do nothing.
En iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisinde Oppenheimer'daki akılda kalıcı performansıyla Robert Downey Jr. favori gösterilirken, en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında ise en güçlü aday olarak The Holdovers'taki büyük acısını içine gömen aşçı bir kadını canlandıran Da'Vine Joy Randolph ismi öne çıktı.
This is very therapeutic.
<laughs> Try it when you're stuck serving 300 little shits and all they do is complain. Then you tell me how therapeutic it is.
Türk yönetmen İlker Çatak'ın filmi Öğretmenler Odası ise en iyi uluslararası film kategorisinde Almanya'nın Oscar adayı seçildi. İtalya'nın Oscar adayı ise 80. Venedik Film Festivali'nde en iyi yönetmen dahil 12 ödül kazanan film Kaptan Benim oldu. 2023'ün en ses getiren filmi Barbie'ye imza atan yönetmen Greta Gerwig, performansıyla dikkat çeken başrol oyuncusu Margot Robbie aday listesinde yer alamadı ve Oscar yarışının dışında kaldı. Filmde Ken'i canlandıran ve en iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisinde aday gösterilen Ryan Gosling ise tepkisini Barbie olmadan Ken olmaz, Greta Gerwig ve Margot Robbie olmadan da Barbie filmi olmaz diyerek dile getirdi. Amerika'nın ünlü talk show yıldızı Jimmy Kimmel'ın sunacağı 96. Oscar ödülleri Los Angeles'ta düzenlenecek görkemli törenle 10 Mart 2024'te sahiplerini bulacak.